Kitabınızdaki uygulama sekizi yapıyoruz. Line komutuyla başlıyoruz yine. Komutu çalıştırdık. Çizime başlayacağımız nokta burası olsun. Şimdi aşağı doğru otuz boyunda çizgi çiziyoruz. Sağa doğru otuz, yukarıya doğru yine otuz ve line komutunu bitiriyoruz. Şimdi yay çizme komutuyla üst taraftaki yayı çizeceğiz. Arc komutunu çalıştırıyoruz. Çizeceğimiz yayın başlangıç noktası burası olsun. Biliyorsunuz yay çizimleri saat ibresinin ters yönüne doğru oluyor. Şimdi parantez içindeki seçeneklerden End seçeneğini seçmemiz gerekir. Çünkü çizeceğimiz yayın bitiş noktası belli. O yüzden klavyeden E yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi bizden yayın bitiş noktası isteniyor. Endpoint özelliğinden faydalanıp yayın bitiş noktasını işaretliyoruz. Komut satırına bakıyoruz yine. Şimdi köşeli parantez içindeki seçeneklerden Radius seçeneğini seçmemiz lazım. Çünkü çizeceğimiz yayın yarıçapını biliyoruz. O yüzden klavyeden R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi bizden çizeceğimiz yayın yarıçapı isteniyor. Resimdeki ölçüye göre yayımızın yarıçapı on beştir. Klavyeden on beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi yayımız bu şekilde çizilmiş oldu. Şimdi ortadaki çemberi çiziyoruz. Bunun için circle komutunu kullanacağız. Çemberimiz bu yayın merkezinde olacaktır resimdeki ölçülere göre. Yayın merkezini yakalamak için Snap to Center özelliğinden faydalanabiliriz. Çember merkezi olarak bu yayın merkezini yakalıyoruz. Şimdi de çemberin yarıçapını girmemiz gerekir. Resimdeki ölçülere göre çemberin yarıçapı beş olacaktır. Klavyeden beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu şekilde bu çizimimizi de tamamlamış olduk.